Selimiye'nin modeli Sokullu Mehmed Paşa Camii. Unkapanı Köprüsü'nün Şişhane tarafındaki ayağının yanında yer alan Sokullu Mehmed Paşa Camii, ismini gemi hizmetlerinde, tersane ve donanmada görevli deniz erleri olan azeplerden alan Azep Kapısı'ndan dolayı Azap Kapı Camii olarak da anılır. Sokullu Mehmed Paşa Camii deniz kenarında olması sebebiyle alt katında tonozlu mahzenler ve dükkanlar üzerine yükselir. Üç taraftan mahfillerle çevrilmiş, sekiz yandan birer yarım kubbeyle çevrelenmiş, sekizgen tabana oturan merkezi kubbeli bir plana göre inşa edilen cami, mimarlık tarihimizin en önemli eserlerinden biri olan Edirne'deki Selimiye Camii'nin küçük bir modelidir. Sadrazam Sokullu Mehmed Paşa tarafından 1578 tarihinde Mimar Sinan'a yaptırılan cami hakkında Evliya Çelebi, Seyahatname adlı eserinde şu satırları yazar. Sultan camilerine yakın ışıklı bir camidir. Pencereleri denize bakar. Kubbeleri bir kat, biçimli minaresi sağlamdır. Bu cami deniz kıyısında ve dar bir yerde olduğundan minaresi caminin sol tarafında yol aşırı düşmüştür. Cami iskele başı gibi kalabalık bir yerde olduğundan cemaati çoktur. Mimar Sinan binasıdır.